Herkese Aralog sekiz videomdan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an ana yol üzerindeyim. Bakın e, tırlar mırlar geçiyor. O yüzden biraz bağırarak <laughs> konuşuyorum. E, Alya ile birlikte parka geldik bugün. Dün köpüklü şey almıştık, yelpaze. Onu evde denemek e, sakıncalı geldi bize. Babam da söyledi zaten. E, evin her yeri deterjan oluyor kızım dedi. Halılar, üstleri falan. O yüzden biz de dışarıda yapalım dedik ve getirdik yanımızda. <laughs> Şimdi onunla oynayacağız. Hatta biraz oynadık da. Anca açabiliyorum kamerayı da elime alabiliyorum. Sabah, yani az önce, sabah dediğim saat on iki civarı saçıma bakım yağı sürdüm. O geçen aldığım ampuller vardı ya. Sadece onu uyguluyorum şu an ve değişimi göreceğiz. Haftada iki gün uyguluyorum bu arada. Soranlar var ayda bir kere mi diye. Hayır arkadaşlar, haftada iki gün uygulayacaksınız. Umarım faydasını görürüz. Bakalım sonucunu hep birlikte göreceğiz. Saçımı da yukarıdan topuz yaptım. Topladım ve çıktım. Saçım bayağı yağlı yani. Çarşıya falan gitmeyeceğim bu halde. Sadece parktayız. Ee, parkta oynayacağız. Alya zaten köpüklerle oynamaya başladı şu an. Hadi Alya patlat, ben yakalayacağım. Şey yap, ben yakalayacağım. Huu! <laughs> Çok mutlu oldu. İyi ki almışım. Yakaladım yakaladım, patlattım. <laughs> Çok güzel oldu. Şöyle bakın. Evet, bir sürü var. Patlat patlat. Patlat patlat patlat. Alya kendince oyun kurdu. Yapraklarla oynuyor. Ama her yerde yaprak şu an arkadaşlar. Bakın. <laughs> Bayağı iyi. Bu park güzel. Ee, şey kum yani, o yüzden seviyorum. Hani düştüğünde falan bir yere acımıyor en azından. Ama tabii şu an çamur oldu. Burası böyle toz olan kumlardan arkadaşlar. Annemlerin evine çok yakın bir parktayız şu an. Kaykaydan kaymak ister misin? Hoppa! Bir güzel sildim kaykayı. <laughs> Hadi bakalım. Bir de oradan kay. Bakayım, bakayım. Aa, buradan sakın kayma. Burası çok kötü. Oradan kayabilirsin. Orası yine güzel. He? Efendim? Hadi kay bakalım. Olsun olsun, bir şey olmaz. Üstünü değiştiririz eve gidince, tamam mı? Hop. Tamam. Zıpla. Hoppa. <laughs>
Yine bunlar.
He?
Bunlar.
Anneciğim bu bayağı kirli ama sen bilirsin yine de kaymak istersen. Nasıl olacak? Temizleyelim diyeceğim de burası temizlenmez ki. Dur bakayım, peçete varsa temizleyelim hadi. Aa, gerçi ıslak mendil de var. Islak mendil de bir aldırayım şöyle ben. Yanıma almıştım.
Şöyle. <laughs> Park temizleyeceğim aklıma gelmezdi. Yani ilk defa böyle detaylı bir park temizliği. Sildim hala burayı bak.
Anne.
Orada ne var?
Baba.
Sen nereye oturdun? Yoruldun mu yoksa?
Evet.
<laughs> Ne güzel oynadık değil mi Alya?
Bak, bak. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Bak, ben buradan dolaşacağım böyle.
Nasıl dolaşacaksın?
Olur mu?
Olur, hadi bakalım. Düşmeden, tamam mı? Dikkat et. <laughs> Bravo Alya ya, bravo.
Lapa lapa.
Bitti, son durak. Hadi in bakalım. Hadi evimize gidelim artık. Öğle uykusu uyuyacağız. Tamam mı anneciğim?
Ben bana baba yaptım.
Anlaştık mı?
Anlaştık anneanne
Tamam, hadi gidelim uyuyalım. Eve gelir gelmez Alya acıktım dedi arkadaşlar. Dünden bulgur vardı biliyorsunuz ki. Biz de hemen onu ısıttık. Biraz da yanına ev yoğurdu. Böyle karıştırıp veriyorum şu an. Ne varmış onun içinde?
Öpüş kaynağım sadece.
Yapışkan varmış.
Bak, bak.
Yapışkan stickerlar mı varmış? Hmm.
Ben ne yapacağım bak.
Kim koymuş onları? Sen mi koydun yoksa? Nasıl ses çıkarıyor öyle? İnanmıyorum hala. Afiyet olsun kızım.
Hayır gördüm de gel.
Afiyet olsun benim kızıma.
Hangi kapı gel.
Evet arkadaşlar, dört kaşık çorbasını yapmaya başlıyorum.
Anne, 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 anne ben sana yardım edeceğim.
Efendim?
Ha, hadi yap badem git anneye.
Gel anneciğim, yardım et. Hadi gel bakalım. Birlikte yapalım o zaman.
Hadi beraber yapın o zaman.
Çık bakalım.
Yavaş yavaş.
Ben ben alamıyorum.
Ben çıkıyor muyum?
<laughs>
Hmm.
<laughs> Video çekiyoruz değil mi hala? Şimdi bir kaşık yeşil mercimek koyuyoruz. Bunları güzelce yıkacağız.
Ben yapayım mı?
Yapabilirsin.
Tamam.
Şimdi bundan katmayacağız artık. Bunu kaldırıyorum.
Tamam.
Ali yine uyumadı arkadaşlar. Hayır öyle değil anneciğim. Evet koyabilirsin.
Evet, aferin.
Tamam. Tamam, başka başka yok.
Ben bir tane daha da.
Bir kırmızı mercimek koyacağız. Pirincimizi koyduk değil mi? Bir yemek kaşığı. Şimdi bundan koyacağız. Bundan bundan. Bak dökmeden koy bakalım.
Ee,
Aferin benim kızıma.
aferin sana. Alkış anneye.
Bundan da koydu.
Seni, seni karıştıralım.
Şimdi karıştıracağız birazdan.
Tamam.
Şimdi ne koyacağız biliyor musun?
Bak şimdi anne ne koyacak.
Ee,
Bulgur. Tut böyle. Tut yine kaşığı. Alya karıştırıyor.
Ben kurabiye yiyeceğim.
Aa, kurabiye yiyecek misin sen de anneanneyle? Yemek ister misin?
Ben yiyeceğim.
Bugün çorbalar Alya'dan. Hepsinden bir yemek kaşığı koyduk ama Alya biraz döktü arkadaşlar.
Artık bol buluyoruz.
Bunu güzelce yıkayıp geliyorum. Şimdi yedi su bardağı sıcak suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Ben ölçerek yaptım kettle'a.
Ama, ama ben yapacağım.
Ama bu sıcak su.
Döküyorsan yanarsın.
Sıcak su anneciğim, bu çok tehlikeli. Şimdi ocağa alıyorum.
Yanarsın ana ne?
Evet, bunu yumuşayana kadar kaynatacağız arkadaşlar. Sonra suyunu süzeceğim. Ekstra başka su kullanacağım. Çünkü bu su çok kararacak yeşil mercimekten dolayı bence. Şimdi sosunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Bir yumurtanın sarısı. Şöyle kabıma aldım.
Ama ben yok kalırım.
Ne anneciğim?
Yok.
Bir su bardağı şöyle yoğurdumu da ekliyorum.
Hadi geç.
Bir yemek kaşığı tam buğday un. Evet, unumuzu da ekledik. Şimdi bunu güzelce çırpma telinde çırpacağız. Şimdi de beş altı damla limon suyu ekleyeceğiz. Sosu bu kadar. Şöyle beş altı damla diyor da ben biraz daha fazla katıyorum. Çorbada limonu çok seviyoruz çünkü. Yani bence çok yakışıyor her türlü çorbaya. Tarhana çorbası <laughs> hariç tabii ki de. Mercimek çorbası, tavuk suyu çorbasına falan limon çok yakışıyor. Şimdi sosum burada kenarda bekleyecek. Onlar yumuşayınca sonra suyunu boşaltacağız. Tekrar sıcak su ekleyeceğim. Tekrardan içine sosunu ekleyeceğiz. En sonunda işte tereyağında nane falan ekleyeceğiz. Evet, çorbam pişerken bu sırada hemen çay demleyeceğim arkadaşlar. Bugün e, akşam menüde, yani bugün yemeğimiz yok çünkü. Menümüzde e, kemikli et yapacağız. Yahni bilirsiniz belki, bilmiyorum. İçerisine ben havuç, patates, soğan, sarımsak her türlü şeyi atıyorum. Mesela arttı diyelim. En son onu blenderdan geçirip Alya'nın çorbalarına da kullanıyorum. Zebil olacağına, zebil ziyan olacağına böyle düşündük. Mesela dün halle kutusu vardı biliyorsunuz. Onu atmayacağız. Onun içine katacağız arkadaşlar. Ee, böyle değerlendiriyoruz yani. Artınca mesela. Böyle kepçeden bunun içine alıyorum. Şöyle karıştırıyorum ki kesilme olmasın diye. Bunu anladım arkadaşlar. Alya terbiyeli çorbaları çok seviyor. Ee, bir de tabii terbiyesiz olarak <laughs> çorbada tarhana çorbası oluyor. Bir de tel şehriye çorbası yapıyorum. Domatesli böyle, havuçlu falan. Onu çok seviyor. Yani genel olarak terbiyeli çorba seviyor ama onu anladım. Hı.
Anne, ben, benim yapısım nerede?
Yılbaşı ağacı şey şapkan mı? Şapkayı mı soruyorsun?
He, yapısın acı.
Ağaç içeride ya. Ağacı içeri kurduk anne.
Anne, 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 ben, ben, ben yapısını istiyorum.
Hı. Git göster anneanneye.
Hadi göster bana göster. Neymiş o?
Bazen böyle anlamıyoruz arkadaşlar. Sizin de oluyor mu anlamadığınız kısımlar? Yılbaşı diyor ama ne dediğini anlayamadım.
Anladım anneş be.
Ne?
Yılbaşı kıyafetini giymek istiyormuş.
Ha, elbiseyi.
Elbise aldık ya, onu demek istiyor.
Anladım.
Hey Allah'ım ya. Ben de diyorum ne diyor? Yani anlaşılmıyor ki bazen. Sandım ki şapkayı istiyor. Dünkü aldığımız şapka ama elbisesiymiş. Şimdi annem getirdi yukarıdan. Yukarıda bizim büyük bir dondurucu var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. İsmi neydi? Uğur Derin Dondurucu <laughs> markası. Onun içerisi bayağı geniş olduğu için böyle kemikli etleri falan oraya koyuyoruz. Şöyle annem kıyma bulmuş iki paket. Yarın fırında sulu köfte yapacağız birlikte. Bir tane halka sucuk getirmiş bakın. Bunları buzdolabının dondurucusu boştu, oraya ekleyeceğiz. Şöyle tereyağımız var. Bu çok lazım. Sonra yine burada bu sanırım ızgaralık mı? Bilemedim, pirzolalık da olabilir. Burada da aa şey kavurma. Ha, en çok sevdiğim. Ben kavurmayı çok severim. Özellikle dana kavurması güzel oluyor ama koyun kavurmasını da çok seviyorum. Şöyle bir tane daha etimiz var. Kemikli etimiz. Evet, tereyağını ekledim arkadaşlar. Şimdi naneni ekliyorum. Çorba da oldu zaten. Bakın rengi bembeyaz. Normalde eğer o karışım suyunu kullansaydım simsiyah olurdu çorba. Böyle daha güzel görünüyor bakın. Çorbamın son hali bu şekilde arkadaşlar. Biraz duracak. Akşam yiyeceğiz zaten. Koyulaşır yani çok azıcık. Şöyle tam çorba oldu. Tereyağlı, naneli. Güzel oldu. O sırada bu kemikli etleri düdüklü çıkarttım. Hemen yapalım. Şöyle sarımsak çıkarttım arkadaşlar. beş diş. E, patates, soğan, bir de iki tane de havuç ekleyeceğiz içine. Çok da güzel olacak. Bu arada ben et yıkamıyorum. Yani et yaparken, yemek yaparken öncesinde bir yıkama işlemi yapmıyorum. Direkt olduğu gibi koyuyorum. Ama bunda da et e, az olduğu için şöyle göstereyim. Sadece şu kısımda var. Burası böyle yağ. Yağ kısmı daha fazla bence. Bu az olacak. Yani bir tek bu değil de iki paket ya da üç paket yapacağız. Şunları da ekleyeceğim e, düdüklünün içine. Size bir şey diyeceğim. Bu da tam ilikli kısmıymış. Şunun içinde ilik dolu kemiğin içinde. Şöyle sarımsaklarımı ekliyorum. Soğanımı, patatesimi, havucumu soyup onları da ekleyeceğim.
Suyunu da ekledim. Kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Evet, ben duşa girip çıktım arkadaşlar. Saçlarım şu an nasıl parlıyor görüyorsunuz. Bir de Pantene'in e, duş sonrası yağını kullanıyorum. Saçlarım güzel açılsın diye. İşte çok tarakta takılmasın diye özellikle. Onu kullandım. Sonuç bu oldu. Bayağı da güzel oldu. Şimdi benim yemeğim pişti bu arada. Et yemeği, kemikli et yemeğim. Ee, diğer zaten çorbam da pişmişti. Bugün salata yapacağız bir de birazcık da olsa. Şimdi hemen ıslak kek yapmaya başlıyoruz. Islak keki neden yapıyorum bu arada? Yarın artık eşime kavuşuyorum İnşallah. Bugün haber geldi, yarın geliyorum diye. Bir on beş gündür falan görüşmüyoruz arkadaşlar. Birkaç gün daha burada kalacakmışız. Sonra da artık İzmir'e dönüş yapacağız. Bunu da söyleyeyim size öncesinde. Hüseyin benden ıslak kek istedi. <laughs> O yüzden yapacağım ıslak keki. Kabartma tozu ve vanilin az kalmış annemin. Kakao da bir paket. Şimdi onu da bitireceğim. Gittim ben de marketten e, stokladım anneme. Bir de ben neyi bekledim arkadaşlar? Yemeğin pişmesini. Çünkü düdüklünün sesinden ben ıslak kek tarifini sizlere veremem. Ama bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Yani hala denemediyseniz mutlaka işi gücü bırakın. Şimdi kalkın bu keki yapın. Ne diyeyim şimdi yani öğlen falan ikindi saatinde yiyebilirsiniz. <laughs> Çayın yanında çok güzel gider. Şimdi ben de double ıslak kek yapacağım. Evet, ben yerimi aldım. Annemin kek yaptığı sürekli, yani bunda başka hiçbir şey kullanmıyor arkadaşlar. Sadece kek yapıyor. Kalıbı aldım. Sütümü, yağımı ve bir su bardağı şekerimi koydum. Hepsi birer su bardağı. üç tane yumurtayı da çakacağız. Yumurta kekin kabarmasına yardımcı olan bir besin. O yüzden bu çok önemli. Önce ben şekeri bir tek başına güzelce çırpacağım. Daha sonra şekerle çırpacağım ki ikisi böyle köpürene kadar şey olsun, kekte yani yumurta kokusu olmasın diye. Başladım anne ben.
Başladın mı?
Evet.
Kolay gelsin. <laughs> Evet.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi yumurtalarımı koydum.
<laughs>
Evet, bayağı köpürtene kadar çırptım. Şimdi şekerini ekliyorum. Şekerle birlikte de çırpalım. Güzelce çırpalım. Sarıydı, bembeyaza yakın bir renk oldu arkadaşlar. Şimdi ardından sıvı yağımı ilave ediyorum. Hepsi birer su bardağı bu arada. Yani bu bardağın böyle göründüğüne bakmayın. Bir su bardağına eşdeğer hacmi. Sütümü ilave ediyorum bir su bardağı. Şimdi yine bunu güzelce çırpalım. Şimdi ardından şekerli vanilini Katıyorum ve kakaomu katacağım. Bir paket şekerli vanilya ve dört yemek kaşığı da kakao. Dolu dolu katıyorum arkadaşlar. Sıyırma yapmıyorum yani. Böyle rengi hatta koyu olsun. Bir kaşık daha ekleyeceğim ben. Aynen. Güzel oluyor. Bol kakaolu siyah renk. Çok seviyorum yani ben. Hüseyin de o şekilde seviyor zaten. Şimdi unumu ekliyorum. Bir buçuk su bardağı da un.
Onu da bir şeye kapak atalım dedik. Kaldı gitti.
Evet ya.
Onun kavanozu var aslında yukarıda.
Büyü, evet vardı, ben de atamıyorum.
Cam kavanozum var benim, kırmızı kapaklı, biliyorsun değil mi onu?
Buna yetişemedik işte.
Yetişemedik maalesef.
O kadar yapamadık.
Başka. Bugün, bugün yapalım.
Neyse.
Bak bunu koyduk mesela. Şekeri koydum bak.
Hı hı.
Yerine. Genelde benim her şey cam kavanozda olduğum için, camda olduğu için.
Evet.
Cam sağlıklı ya.
Hı hı.
Ben bugün videoda çıkamadım ya. Çocuğa bakmakta.
Videolarında Ali'ye bakmaktan.
Yani. Babam da dışarıdaydı o ara.
Hmm, ben de rahat rahat video çekeyim diye işte.
Ha, ne yapayım?
Annem de o yüzden çıkamıyor.
<laughs> Maalesef. Ay aşkım ya.
Kıyamam ya, gel.
Hmm.
Canım benim ya.
Hmm.
Benim de rujum var. <laughs>
<laughs> Bir tanem benim.
Ben de yapacaktım.
Sen de mi yapacaktın?
Tariftekini yap bence. Tamam, o da çırpsın.
Tamam, sen de çırp anneciğim.
Ama güzel çırp, tamam mı?
Bunu ekleyelim. Bir paket hamur kabartma tozumuzdan.
Evet. <laughs> Aliye'nin kıyafeti böyle arkadaşlar. <laughs>
Evde böyle takılıyor Aliye.
Evde böyle takılıyor Aliye.
Her yer çok sıcak.
Hala şu an bile sıcacık.
Evin içi çok sıcak. Dur anneciğim bir karıştırayım şöyle. Sonra aç açalım, tamam.
Ben de dibine şey götüreyim kurabiye.
Şunu da açalabiliriz. Tut böyle sıkı tut, tamam mı? Sen de mi bizdensin Aliye?
Hmm.
Çocuk çiğ yemeği seviyor.
Annesini sever. Onu seviyor.
Şimdi borcama.
Kocaman.
Borcama.
Kocaman.
Kocaman.
Bunları da kullandık.
La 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 la.
<laughs>
La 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 la.
Babana bundan da ısıtacağım birini yesin.
La la la.
Isıt ısıt yesin, biz dedik sabah.
La la.
Şimdi şöyle yuvarlak borcamımızı <laughs> çıkarttık arkadaşlar. Buna hemen birazcık dibini yağlayacağım Aliye ben.
Ben yapıyorum.
Dur dur dur. Çok çok az, çok az. Öyle çok yapmayacağız aşkım. Hı.
Çok az yapıyor.
Evet. Ama sen elleme, tamam mı? Ellerin yağ olmasın. Şimdi bak bununla sen mi yapacaksın?
Hayır.
Böyle her yerine sür yağı. Sür sür sür. Hmm. Aferin benim kızıma ya. Benim kızım aşçı olacak. <laughs> Şimdiden belli.
Evet.
Her şeyi yapası geliyor. Bütün yemekleri o yapmak istiyor.
Becerikli olacak benim kızım.
El becerisi var ama.
Var. Maşallah.
Anneannesine çekmiş.
Evet. Aferin kızıma.
Evet.
Hmm.
Ben karıştırıyorum.
Fıstığım benim.
Tamam, bitti aşkım. Şimdi ben yanlarına da yapacağım.
Bitti.
Çünkü yanlarına da yapışmasın kekimiz. Değil mi? Rahat rahat çıkaralım.
Pilla pilla pi. Pilla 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 pi.
Seni yerim. Şimdi o değil anneciğim. Bunu, bunu içine katacağız. Bekle bak şimdi.
Anne ben katacağım.
Tut tut tut. Kat. Birlikte. Oley. Çok güzel olacak hale bu. Kabaracak. Kocaman kabaracak biliyor musun?
Ben de kalayım. Ben yapayım mı?
Sen de yapabilirsin. Evet. Oo.
Ne yapacaksın?
Şimdi ne yapacağım biliyor musun Alya? Bunu fırına koyacağım, pişecek.
Ben
Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yarım saat kırk dakika arası pişecek.
Anne ben, anne anne ben koyayım mı? Ben vereyim anne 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 anne.
Tamam, bekle, bekle bir. Bekle anneciğim, yardım edebilirsin. Fırını boşaltalım, gel. Bunu da al. Şimdi bu fırına girecek arkadaşlar. Ben de o sırada sosunu hazırlayacağım. Çok güzel olacak. Ee, ekstra soslu daha güzel. Bir de bundan ayırıyorlar bardağı falan. Ben öyle yapmıyorum. O yeterli değil bence. Hani un koymadan önce ayırıyorduk. Ama bence öyle tam anlamıyla ıslak kek olmuyor. Ve tekrardan geldim. Fırına koydum, pişmeye bıraktım arkadaşlar. O sıra çayımı içtim. Şimdi sosunu ayarlayacağız. Şu geçenlerde aldığımız sütlük vardı ya. Bunu da yapacağım. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağ sosumuz için ekliyorum. Sonra bir su bardağı şeker ama ben bir parmak az kullandım. Çünkü fazla geliyor. Sonra bir su bardağı sütümüz var. Onu da ekliyorum sosun içine. Şimdi kakao, valla damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Aslında dark kakao olsa çok iyi olacaktı. Ben markette bulamadım dark kakaoyu. Şu paketi bitirdim şu an. Öyle söyleyeyim. Ama açılmıştı. Sanırım bir üç yemek kaşığı eksikti paketin içinde. Şimdi güzelce ekledim. Ama biraz daha kakao ekleyebilir miyim diye düşünüyorum. Bence eklenir. Daha çok koyu olsun diye. Ben sanırım dört yemek kaşığı kakao ekledim. Birazcık daha ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, yeterli. Şimdi güzelce çırpıyorum. Şöyle göstereceğim. Şöyle bakın, kakao miktarı da bu şekilde. Güzelce kaynatacağız. Kaynattıktan sonra kekimiz soğuk, sosumuz da ılık olacak. Ben korkmuyorum düdüklüden. Korkanlar var ama hatta çöpe atanlar bile var arkadaşlar. Uf, çok iyi olmuş. İlikler dışarı çıkmış. Bayağı güzel pişmiş arkadaşlar. Ama eti tadına bakamadım pişmiş mi diye. Biraz tuzu eksik. Tuzsuz yapıyorum ben genelde her şeyi. Aslında ekliyorum ama yeterli gelmiyor bence. Fırının başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama pişmeyecek biliyorum. Yüreğim diyor ki boşuna bekleme, aramaz <laughs> gururunda seni çok sevse de. Anne kafayı kırdı diye Anne, Alya'nın bakışı var. Fırındakini gördün mü sen?
Olmuşsun.
Ne pişiyor? Ne pişiyor? Bunun adı ne?
Tek.
Kek. Senin o tipini yerim bak. Senin o tipini yerim.
Beni yerim.
Seni yerim.
Yerim.
Bu arada şaka maka o kadar güzel kabardı ki arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yakından görün. Baya baya güzel oldu. Ama kapağını açmıyoruz. Sakın. Kapağını açarsanız iş biter. Yani şöyle söyleyeyim. <laughs> İlk yarım saatte kapağın açılmaması lazım.
Ne yapıyorsun anne? Keki mi bekliyor?
İyiyim anne. Kekin başını bekliyorum ben. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi.
Allah iyilik versin.
Amin.
Amin.
Gel öpeyim.
Buradayım.
Hmm. Senin bu suratındaki ne anneanne?
Anne seni saklambaç oynayalım mı?
Ne oynayalım mı?
Saklambaç oynayalım.
Olur.
Evcilik oynayalım mı?
Hadi burnumuzu böyle böyle yapalım.
Evet.
Bir kere yapalım.
<laughs>
Hani öpeyim bir de sıkı öp anneanneyi. Hmm, sarıl.
Oo, abo. Sık.
Allah nasıl sıkıyor. Çenem koptu.
Sıktı. Allah. <laughs>
Güzel.
Anne beni de öp. Kıskandım, kıskandım. Anne beni de öp. Çok kıskandım.
Aa, çok güzel öpüyor kız, çok sıkıyor.
Oh, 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 oh. Oh, tamam anne, tamam.
Çok sıktı abi ya.
Ay,
Oh.
Ay, şu sırt çikolata var ya, ne yapacağız?
hadi, hadi gel.
Bu suratındaki.
Suratımdaki çikolata.
Sen bir aynadan kendine bir bak.
Islak şey elle diyor ki.
Ama anneanne, hadi gel.
Tamam diyor.
Senin bakalım anne, bakalım.
Sakın ellemiyoruz, tamam mı? Birazcık sıcak olabilir. Şimdi bak bak bak, sosumuz burada. Gördün mü? Tut ucundan ben birlikte dökelim.
Bitti güzelim.
Dur öyle değil. Böyle çevir. Of arkadaşlar. Muhteşem. Hı. Şimdi şöyle yaydırıyoruz.
Anne dedi, ben de.
Hı. Yaydır anneciğim. Bu kadardı. Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için. Evet arkadaşlar, biz sofrayı kurduk. Böyle kemikli eti derin bir şeye koydum. Burada bulgurumuz var. Burada brokoli haşladık.
Benim mi?
Burada da çorbalarımız var.
Benim de bırakayım ya.
Evet, anne brokoli yiyecek. Hoş geldiniz. <laughs> Canlarım benim. Nasılsın Ali amca?
İyiyim amcam, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben. <laughs> Babamın kankası.
Evet.
Evet.
<laughs>
Biraderim.
Eskimeyen kankalık.
Biraderi.
<laughs>
Tabii.
Ben istiyorum.
Allah da hiç bozmasın. <laughs>
Amin, amin.
Ben istiyorum.
Zülal teyzeyle anne de, annem de kanka.
Evet.
Evet.
Değil mi? Birbirlerini çok seviyorlar.
Biz de ayrılamayız.
İstiyorum.
Ne istiyorsun Ali?
Ben de kekimi istiyorum.
Biz iyi gün kankası değiliz.
Ne istiyorum?
İyi günde de kötü günde de her zaman.
Biz de evet. Kötü günde de
Öyle.
Ben de
beraberiz.
Aynen.
kekimi istiyorum.
Beraber.
Sen de mi çekileceğim?
Ne istiyorsun sen?
Ben çekiyorum seni.
Evet.
Ha çekilmek istiyor.
Ya anne, çek, anne çekiyor seni ya.
Evet.
Gel kucağıma otur çeksin.
Ama bu,
Gel buraya otur.
Bak Barbie'nin yanına otur. Seni de çekeyim.
Bak Barbie oturuyor burada.
<laughs> Bebekleri de oturttu.
Uyuyor.
Bu da bebeklerimiz.
Zülal teyzesine gösterdi.
Hediyeleri. Alya'nın bana hediyeleri.
Evet.
Evet, götüreceksin değil mi sen onları?
Götüreceğim.
O da adaydı.
Asel benim.
Öteki de Ada.
Evet.
Değil mi?
Veriyor musun Asel'i?
bu, bu, bu da, bu da adını ne adı?
Onun adı ne olsun?
Deniz.
O da
Ben diyecektim Yaşar abi.
Deniz olsun, Deniz.
Deniz olsun. Deniz.
Kalbimiz birmiş.
Ana kalbimiz Deniz olsun o da
Vallahi.
Tutalım bak.
Deniz.
Nedense ilk akla gelen Deniz oluyor.
Deniz. Bunun adı Deniz. Kokoşu göster kokoşu.
Kokoş nerede?
Hadi kokoşu göster. Koş koş.
Her yer oyuncak. Zülal teyzesine göstermek için saçtı bütün oyuncakları.
Kokoşu kokoşu hani kokoş.
Evet aynen.
Bir sürü Barbie'si var.
Balık kızmış balık kız.
Ha evde de dolu.
Hadi onun ismini söyle.
Bu da maşamız.
Maşallah.
Evet, Maşa.
Bu da maşamız.
Onun da bakışlar bir tuhaf.
Evet.
Evet çok.
Çok çirkin bakıyor.
Bunun adını ne koyalım annem?
O da bakır saçlı.
Evet.
O karamel olsun.
Heh, karamel koyalım.
Evet.
Aa!
Bir sürü.
Aa.
Sürü.
Ay. Artık videonun kapanışını yapma zamanı arkadaşlar. Ben Aralog üçü editliyorum şu an. Aynen. Bir an düşündüm hangisiydi diye. Numaralarını artık karıştırmaya başladım. Bugün mesela yediyi çektim sanırım. sekizi mi çekeceğiz yarın? Öyle miydi hatırlamıyorum. Videonun başını izlemem lazım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu hype puanı eklemeyi, videoyu beğenmeyi, videoya yorum yazmayı unutmayın. Yani yorum yazabilirsiniz. Kalp bile koysanız yeterli benim için. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.